Selam arkadaşlar, ben Rehber Hocam. Sağlık Bakanlığı on bir bin üç yüz on yedi işçi alımı başvuruları başladı. Bu videomuzda da başvuru nereden nasıl yapılır onu görüntülü anlatacağım. Öncelikle İşkur'u Google'dan aratıyoruz. Sonrasında çıkan sayfada İşkur'un altında gördüğünüz gibi e-şubeye tıklıyoruz. Başvurular e-şubeden üye girişi yapılarak ya da e-devlet girişi yapılarak olacaktır. Ayrıca Alo yüz yetmişi arayarak da başvuru yapabilirsiniz. İkisi de geçerlidir. Sonrasında e-şubeye tıklayınca giriş sayfası karşımıza geliyor. İş arayan girişine tıklamamız gerekmektedir. Sonrasında yine çıkan sayfada e-devlet ile giriş diyoruz. Sisteme giriş yapıyoruz. Başvuru linki ilk yorumdadır. Oradan tıklayarak da giriş yapabilirsiniz. Başvuruya devam etmeden burada şunu da söyleyelim. Başvuru yirmi sekiz Kasım'da başlayacak ve iki Aralık'ta sona erecektir. Yaş sınırı bulunmaktadır. on sekiz yaşını tamamlamış, kırk yaşını ise doldurmamış olmanız gerekmektedir. yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz seksen iki ve daha sonraki doğumlular başvuru yapabileceklerdir. Ayrıca mezun şartı da bulunmaktadır. İstenen bölümden mezun olmanız gerekmektedir. Mezun olmayanlar maalesef başvuru yapamayacaklardır. Bu detaylar önemli. Ayrıca K P S S şartı yoktur. Kura ile alımlar olacaktır. Daha da önemlisi ikametgah şartı bulunmaktadır. İkametgahınıza da dikkat ediniz. Gelelim tekrar başvuruya. Giriş yaptıktan sonra ilk yapmamız gereken özgeçmişe tıklamak. Bu bilgileri doldurmanız gerekmektedir. Özellikle kişisel bilgiler kısmında en altta yer alan iş arayan kısmı aktif olmalıdır. Aktif değilse başvuru yapılamamaktadır. Pasif ise en altta yazan düzenle kısmına tıklıyoruz. Sonrasında aktif yapıp kaydettikten sonra işlem tamam. Özgeçmişi düzenledikten sonra yine portal ana sayfa en üstte var. Oraya tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi Sağlık Bakanlığı başvuruları için tıklayın diyor. Tıkladıktan sonra seksen bir ildeki tüm alımlar kadro kadro karşımıza geliyor. Burada şu önemli detayı da söyleyelim. Daha demin de söylemiştik. İkametgah şartı vardır. Sadece ikametgahınızın bulunduğu ile başvuru yapabilirsiniz. Bir de sadece bir kadroya başvuru yapabilirsiniz. Birden fazla kadroya başvuru yapamazsınız. Başvurunuz geçersiz olacaktır. Görüyorsunuz ilanları ve illeri ikametgahınızın olduğu ile ve şartlarını sağladığınız kadroya başvuru yapabilirsiniz. En sağda gördüğünüz gibi ilan kodu yazmaktadır. İlan koduna tıkladığınız zaman ilan karşınıza geliyor.
Detaylar sayfası karşımıza geliyor ilk olarak. Burada tüm şartlar sağlanmalıdır. Burayı detaylı bir şekilde okuyunuz. İlanın başında pozisyon yazan kısım kaç alım olduğunu göstermektedir. En altta ise bölüm şartları var. Üstüne basarak söyleyelim, sadece bu şartları sağlayanlar başvuru yapabilir. Burada yazan bölümler başvuru yapabilir. Bunun dışındakiler başvuru yapamazlar. Ve son olarak başvurular yirmi sekiz Kasım'da başlayacaktır. Başvurular başlayınca da bu sayfanın en altında başvuru olacak. Ona tıkladığınız zaman başvurunuz tamam. Kura çekiminden de bahsedelim. Kura çekimi yirmi sekiz Aralık'ta Ankara'da yapılacaktır. Tüm iller Ankara'da çekilecektir. Saat dokuzda başlayıp on sekize kadar devam edecektir. Canlı olarak YouTube'dan yayınlanacaktır. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadar. Başvuru linki ilk yorumdadır. Ayrıca başvuru detayları ve kadro dağılımı da videomuzun altındaki açıklamada yer almaktadır. Oradan bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.